ibadetin hangi niyetlerle yapıldığıdır. Kendi için mi, Allah için mi desinler için mi? Cehennemden korktuğu için mi, cennete girmek için mi? Esas ibadet ve bu düşüncelerin cümlesini kaldırıp Cenab-ı Allah'ın istediği tarza yönelip ibadet etmektir. Yani ibadetin ve ibadet etmenin de ibadet ettirenin de ilim yoluyla farklarını anlayıp sahibine teslim etmektir. İşte en güzel ibadet ise ubudiyet budur. Yani kulluk budur. Benlik ile yapılan ibadetleri Cenab-ı Allah kabul etmiyor. İbadetin dışındaki güncel işlerde de benlik varsa, benlikle yapılıyorsa o işten de hayır beklenmez. Bunlardan çıkardığımız öz şudur. Allah'tan başka bir düşünceye yer vermeden Cenab-ı Allah'ın ortaya koyduğu ve kullarının yararına olan yasaklarından kaçınıp işlerinizde ve ibadetlerinizde doğru olun. Emrini duyup bu emir doğrultusunda yürüyerek Allah'ın rızasını kazanmaktır. Rab esmasını biraz daha anlatırsak şöyledir. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Fatiha suresinde ikinci ayette geçer.